Merhaba sevgili astroloji severler. Ben astrolog Sinem Angay. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere on dört Mart'taki Başak Burcu'na gerçekleşecek kanlı ay tutulmasından bahsedeceğim arkadaşlar. Bu tutulma dolunay aynı zamanda. Ee, saat altı yirmi altı sularına yirmi üç derecede Başak Burcu'na gerçekleşecek bir dolunay. Satürn ve Güney Ay düğümü tutulmaya eşlik edecek. Dolunay zamanları hayatımıza sonlanma ve bitiş enerjisiyle çalışır. Hayatımızın her şeyin daha görünür olduğu, gizli saklı her şeyin açığa çıktığı dönemlerdir. Güney Ay düğümü kavuşumu ile bizlere artık faydalı olmayan her kim ne varsa, hangi konular varsa artık geride bırakmamız gerektiğini gösteren temaları içerir aynı zamanda. Bu dolunay iki bin yedi yılındaki yüz yirmi üç Saros döngüsünde gerçekleşen tutulmanın aynısını yaşayacağız arkadaşlar. iki bin yedi yılında hatırlarsanız bir olaylara bir bakın neler yaşadınız. Ülke gündemimize, dünya gündemimize de yine benzer olayları yaşayabiliriz. Bu dönemlerde, geçmişteki o dönemlerde en çok etkileri e, hem bireysel hayatlarımızda hem ülke gündemlerinde bazı krizler yaşayabiliriz bu döngüde. Sonrasında iyileşme ve çözümlenmeler tabii ki olacak. Başak Balık akslarındaki tutulmalar hayal ve gerçekle yüzleşmeyi getirir arkadaşlar. Gerçekler, gerçeklerle yüzleşemeyeceğimiz bir dolunay, yüzleşeceğimiz bir dolunay etkisi olacak. Dolunaylar ve tutulmalar Güney Ay düğümü ve Kuzey Ay düğümü düğümlerine eşlik ediyorsa, her seneki Güney Ay düğümü ve Kuzey Ay düğümü dolunaylara eşlik ettiği zaman ve tutulmalara eşlik ettiği zaman arkadaşlar burada kadersel döngüler çalışır. Yani Mart ayında aslında iki bin yirmi beş yeniden başlıyor, yeni başlıyor ve kader yeniden yazılıyor adeta diyebiliriz bu dolunayla birlikte. Dolunay yönetici arkadaşlar Merkür. Merkür dokuz derece de Koç burcunda yerini aldı ve gerileme hareketinde e, bu dolunaya eşlik edecek. dokuz derece önemli bir derecedir hayatlarımızda. Mart ayında bir sonraki tutulma Koç burcunda bir güneş tutulmamız olacak. Onları zaten buradan yine sizlere bahsediyor olacağım. Başak dolunayı ile hayatımıza yeni şeyler ve güzellikler gelecek. Başak teması aynı zamanda sağlık, detay, düzen, mükemmeliyetçilik, e, titizlik, temizlik detaylarıyla ve temalarıyla çalışır. Hayatımıza bir düzen istiyorsak Başak enerjisini doğru kullanmamız gerekir. Bu dolunaya Güney Ay düğümü Başak teması ile birlikte kavuşum olduğu için hem olumlu hem de olumsuz etkilerle çalışabilir hayatlarımızda. Çok detay odaklı olacağımız, geçmişe takılacağımız, eleştirel yönümüzün ön planda olacağı ve objektiflikten biraz uzak etkiler getirebilir hayatlarımıza. Yöneticisi Merkür ise Koç burcunda egosal ve bencil tavırlardan bu sebepler sergileyebiliriz tavırlar olaylarda. O yüzden balık temasına, yani zaten Güney Ay düğümünde, Kuzey Ay düğümünde balık olduğu için balık temasına evrilmemiz gerekecek. Empati yapmak, akışta kalmak, iyi düşünmek psikolojimiz için de önem, bizler için de önem arz edecek. Bu dönemde Midemiz ve bağırsak hassasiyetlerimiz gelişebilir. Temiz beslenmek, hijyene önem vermek hem bireysel hem toplumsal olarak önemli olacak. Sağlıklı beslenme ve diyet yapmaya başlayabiliriz bu dolunayla birlikte. Bu dönem çeşitli alerjik reaksiyonlar birçoğumuzda tetiklenebilir. İnsülin direnciyle ilgili problemlere dikkat etmemiz gerekir. En çok etki alacak burçlarımız tabii ki başaklar, balıklar, ikizler ve yaylar olacak. Bakalım burçlarımız olan etkilerine. Tabii ki bu yapılan yorumlar genel yorumlardır. Bireysel haritalarınızda bu etkiler değişebilir. Koç ve yükselen koçlar, sevgili koçlar, bu tutulma sizlerin altıncı evinize meydana gelecek. Sağlık konularınız, bilinçaltınız, eskiye dair konular ve e, detaylar varsa, korkularınız, gizli düşmanlarınız, bu dönemde yüzleşebilirsiniz bunlarla. Sağlıklı beslenmeye, diyete başlayabilirsiniz aynı zamanda, spora başlayabilirsiniz. Yanlış beslenme ve zararlı alışkanlıklarınız ne varsa hayatınıza bunlar da sonlandırmak isteyeceğiniz bir dönem olacak. İş ortamınız, gündelik iş hayatınızla alakalı çalışma şartlarınız değişebilir. Yeni iş teklifi ve terfi gündemleriniz olabilir. Ruhsal şifalanma, psikolojiniz için danışmanlık bu dönemde alabilirsiniz. Meditasyon ve yogaya yönelebilirsiniz. İçsel olarak içinize döneceğiniz ve şifalanmak isteyeceğiniz bir süreç olacak. Boğa ve yükselen boğalar, sevgili boğalar, bu tutulma sizlerin şans ve fırsatlar evinde meydana gelecek. Çocuklarınızla ilgili olaylar gelişebilir. Hobilerinize yönelebilirsiniz. İmajınız ve dış görünüşünüzle alakalı değişim isteyebilirsiniz. Fakat bu dönem radikal kararlar almayın. Malum Venüs retro biliyorsunuz. Aşk ve flört hayatınız aktifleşebilir bu dönemde. Sanata yönelmek ve sanatla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Bu sayede yönetici gezegeniniz Venüs'ü de aynı zamanda şifalandırabilirsiniz. Uranüs Boğa burcunda olması sebebiyle de hayatınızda aniden beklenmeyen olaylar ve gündemler bu dönemde gelişebilir. Bu dönem acil ve aceleci kararlardan uzak durmanız gerekiyor. İkizler ve yükselen ikizler, sevgili ikizler, bu dolunay sizlerin aile ve köklerinize ışık tutacak. Bu dönemde sosyal hayatınızda yeni tanışmalar hız kazanabilir. Çeşitli fırsatlar ve şanslar gelişebilir hayatınızda. Aile hayatınız ve ebeveynlerinizle ilgili kadersel ve köklü dönüşümler ve gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu dönem plan ve projelerinizi gözden geçirirken daha detaylı durup incelemeniz ve düşünmeniz gere- gerekebilir. Aynı zamanda e, farkındalığınızın artacağı bir süreç olacak. Evlilik ve evlenme kararı alabilirsiniz sevgili ikizler bu dönemde. Bu dolunay sizlere güzelliklerle gelsin. Yengeç ve yükselen yengeçler, sevgili yengeçler, bu dolunay sizlerin yakın çevreniz, kardeşleriniz, kuzenleriniz, akrabalarınız alanına ışık tutacak. Tüm ilişkileriniz önemli olacak bu dolunayla birlikte. Hayata bakış açınızı değiştirebilirsiniz. Seyahat planlarınız, eğitim konularınız, ticari konularınız varsa bunlarla ilgili gelişmeler hayatınızda olabilir. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Farklı kültür ve dillere merak salabilirsiniz. Tatil planları yapabilirsiniz sevgili yengeçler.
Aslan ve yükselen aslanlar, sevgili aslanlar, bu dolunay sizlerin para evine ışık tutacak. Bu tutulmayla birlikte ödemeleriniz ve harcamalarınız hız kazanabilir. Gelir gider dengenizin arttırmak için yeni projeler geliştirebilirsiniz. Venüs ve Merkür'ün retro olması sebebiyle bu dönem bir şeyleri almak, satmak için doğru zaman olmayabilir. Muhasebe yapmak ve detaylı incelemek, irdelemek sizler için önemli olacak. on beş Nisan'a kadar önemli konularda acele etmemeniz e, gerekiyor. Nafaka, miras konularınız varsa bunlarla alakalı beklediğiniz paralar da gelebilir. Başak ve yükselen başaklar, sevgili başaklar, bu dolunayda sizlerin Satürn açısıyla birlikte ilişkilerinizi sorgulatacak bir dolunay olacak. İlişkilerde sorumluluk almak isteyebilirsiniz. Evlilik kararı alabilirsiniz sevgili başaklar. Bazı başaklar geleceğe dair önemli kararlar da verecek aynı zamanda. Esnek olup büyük resmi görmek önemli olacak sizler için. İş hayatınızda farklı açılımlar ve fırsatlar gelişebilir. Ruhsal ve fiziksel sağlığınıza dikkat etmeniz gerekecek bu dönemde. Zararlı beslenmeler, zararlı alışkanlıklar, duygusal takıntılar, bunlardan arınmak ve iyileşmek isteyeceğiniz bir süreç olacak aynı zamanda. Şifalanmak isteyeceğiniz bir süreç, doğru adımlar ve kararlar alırsanız eğer hayatınızda güzelliklerle gelen bir dolunay olsun sizler için. Terazi ve yükselen teraziler, sevgili teraziler, bu dolunay sizlerin bilinçaltına ışık tutacak. Gizli düşmanlarınız ve arkanızdan dönen dolaplar varsa bunlar açığa çıkacak bu dolunayla birlikte. Korkularınız, baskıladığınız duygularınız ve davranışlarınızı kontrol dışı bu dönemde gelişebilir. Farkındalık sağlamak ve destek, danışmanlık almak için sizler için güzel zamanlar olacak. Bu dönemde geçmişten gelen yüklerden arınmak için güzel zamanlar aynı zamanda. Şifalanmak için verimli zamanlar olacak. Sistem size zararlı alışkanlıklardan arınmak için destekliyor olacak. Aynı zamanda farklı bir şehre ve ülkeye taşınma gündemleriniz gelişebilir. Akrep ve yükselen akrepler, sevgili akrepler, bu dolunay sizlerin sosyal çevreniz, gelecek hedefleriniz ve planlarınızı ışık tutacak. Hayattan aldığınız keyif, yetenekleriniz, yaratıcılığınız ön planda olacak. Yeni bir sosyal çevreye dahil olabilirsiniz. Görünür olmak ve sahnede olmak istiyorsanız bu tutulma sizleri adeta parlatacak. Gözünüz aydın. Sürpriz aşklar, yatırımlar ve ortaklıklar hayatınıza girebilir. Venüs retro olduğu için unutmayın, bu dönemde aceleci kararlar vermeyin sevgili akrepler. E, detaylara çok takılmamak, biraz akışta kalmak sizler için önemli olacak. Yay ve yükselen yaylar, sevgili yaylar, bu tutulma sizlerin kadersel ev dediğimiz onuncu evinize gerçekleşecek. Toplumsal statünüz, iş hayatınız, kariyerinize ışık tutacak. Aileniz, ebeveynleriniz, miras, taşınma, ev düzeni, tadilat, yer ve şehir değişikliği konularınız gündeme gelebilir. İş hayatınızda önemli kararlar ve fırsatlar bu dönem gelişebilir. Yeni kararlar alabilir ve sizlere faydalı olacağını düşündüğünüz insanlara kararlarınızı e, aşamalarında onları hayatınıza dahil edebilirsiniz. Gayrimenkul alım ve satımları konularınız gerçekleşebilir.
Eski çalışma ve iş arkadaşlarınızla tekrar bir araya gelebilirsiniz. İletişim dilinize bu dönemde dikkat etmeniz gerekecek. Malum Venüs Retro. Sakin, anlayışlı, mantıklı ve empatik tavırlar ve davranışlar sergilemek sizler için önemli olacak. Oğlak ve yükselen oğlaklar, sevgili oğlaklar, bu dolunay sizlerin dokuzuncu evinize ışık tutacak. Hayata bakış açınız, vizyonunuz, kendinize yaptığınız yatırımlar, eğitim ve akademik konularınızla alakalı önemli gündemler gelişebilir. Bilmek, öğrenmek sizler için çok önemli olacak. Hayat felsefeniz bu dönemde değişebilir. Kendinizi geliştirmek isteyebilirsiniz. Yeni bir dil öğrenimine başlayabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı işleriniz hız kazanabilir. Şehir dışı ve yurt dışı tatil planlarınız gelişebilir. Bekar olanların aşk ve flört hayatı hız kazanabilir. Kova ve yükselen kovalar, sevgili kovalar, bu tutulma sizlerin ödemeleriniz, alacak verecek konularınız, vergiler, bankalar, maddi kaynaklar, finansal yatırımlar, miras, nafaka konularınızı gündeme getirebilir. Parasal kaynaklarınızı arttırmak isteyebilirsiniz. Ruhsal korkularınız tetiklenebilir. Taşınma, yer değişikliği, toprak, gayrimenkul alım satım konuları gündeme gelebilir. Sağlık gündemleriniz tetiklenebilir. Estetik operasyonlar için malum Venüs Retro tavsiye etmiyoruz bu dönemde. Ani beklenmedik parasal harcamalar ve ödemeler de gelişebilir. Balık ve yükselen balıklar, sevgili balıklar, bu tutulma sizlerin ilişkiler evini aydınlatacak. Evlilik kararı alabilirsiniz bu dönemde. Ortaklı işleriniz, ikili ilişkileriniz, ortaklı imzalı işleriniz, davalar, bir şeyi sonlandırma ve tekrar revize etmek isteyebilirsiniz bu dönemde. Eşiniz varsa onun ortaklı işleri söz konusu olabilir. Kariyer ve iş hayatınızda yeni gelişmeler olabilir. Yeni iş teklifleri gelişebilir. Evliliğiniz, iş hayatınız, özel hayatınız, aile hayatınız, uzak yakın tüm ilişkilerinizle ilgili gündemler gelişebilir. Bu tutulma arkadaşlar altı aylık bir döngüye yayılacak sevgili balıklar. Yıl, yıl boyunca bu tutulmanın etkilerini hayatınızda gözlemleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar sevgili astroloji severler. Beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Işığınız hep parlasın. Hoşça kalın.